Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Barbie'ye güzel bir sofra hazırlayacağız. Şimdi diyorsunuz masamız nerede? Masamızı bunu kullanacağım masamız için. Bunu ben kendim yaptım. Böyle bir tane çekmecesi var. Mesela burası ocak. Burada bir şeyler keseceğiz ve burada da işte patates kızartması yapacağız. Masamızı böyle kullanacağız işte. Bu şekilde. Ama buradan kötü göründüğü için belki de böyle kullanırız. Ve arkadaşlar burada görüyorsunuz böyle çok çirkin. O yüzden bunun içinde böyle sticker aldım. My Little Pony'li sticker. Bununla alacağız böyle koyacağız ve mutfak masamızı öyle yapacağız. Hadi o zaman önce böyle çıkartmalarımızı yapıştıralım. Önce hangi sticker alalım? Ben bu ortadakini alacağım. Şöyle güzelce dikkatlice alalım. Arkadaşlar güzelce çıkarttık. Şimdi koyalım şöyle. Bakalım nasıl olur böyle. Koyalım güzelce. Tabii eğer yapışmıyor şu an. Böyle tam olarak yapışkan değil. Sonra buralara da bir tane bundan koyacağım. Bu mavi olanı koyacağım. Koyalım şunu da şöyle güzelce nasıl koysak. Böyle koyalım. Şimdi de acaba hangisini koysak, hangisini koysak, hangisi olur? Bu olur ya. Belki ya bu ya da bu. Bunların ikisinden biri olur. Arkadaşlar bunu çıkardım mecburen. Şöyle şunu da şuraya koyacağız güzelce. Bu daha iyi yapıştı. Neyse şimdi bunları gerçekten güzel bir şekilde yapıştırabiliriz. Şöyle güzelce önce buradan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti ve bence çok çok güzel oldu. Bu şekilde. Bence bunun sayesinde harika oldu. Neyse o zaman şunu şöyle kenara alalım ya da şöyle buraya koyalım. Evet arkadaşlar burada da şöyle mutfağımızı buraya koyduk. Şöyle yine mutfak masamızı. Şimdi arkadaşlar yeniden geçip güzel şeyler yapabiliriz. Öncelikle bir tane tencere alacağım. Bir tane buradan tencere alacağım. Büyük bir tencere alalım kapağında.
Şimdi bu tenceremizin içine ve şurada buzdolabından şeyler alacağım. Şöyle bakalım başka neler varmış. Şurada gördüğünüz gibi bunlardan alacağım. Konservelerden. Şöyle masamıza koyalım. Ay, eğer tabii elime gelirse sosumuzu da alalım mı? Tabii ki de alalım. Böyle arkadaşlar masamıza koydum. Çok güzel şekil, çok güzel oldu. Şimdi devam edelim. Şimdi güzelce tenceremizi alalım. İçine suyumuzu şöyle koyalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle alalım. Ve tabii ki de önce böyle konservelerimizi güzelce koyalım. Koyduk. Önce sosumuzu dökelim güzelce. Sosumuzu da döktük. Kapağını kapatalım ve koyalım şöyle üzerine. Ve koyalım. Şimdi de çay koyabiliriz. Açalım. Çaydanlığımızı alalım ve kapatalım. Çaydanlığımızın şöyle içine birazcık su koyalım. Tamam. Ve böyle kaynamasına bırakalım. Ve sonra da bakalım ne yapalım. Sosumuzu şöyle yerine koyabiliriz. Açalım şöyle güzelce. Ve şöyle buraya koyalım. Ve kapatalım. Şimdi artık kapatabiliriz. Şunu şöyle alalım. Ve buraya koyalım. Şöyle güzelce bir tane tabak alalım. Ve şöyle buraya şu anlık koyalım. Kapağını şöyle açalım. Ve içindekileri buraya koyalım. Tenceremizi şöyle ağzını kapatalım. Ve şöyle şuraya şu anlık koyalım. Şimdi acaba bunları şöyle kenara koyalım. Şu anlık birinci yemeğimiz hazır. Güzelce buzdolabından meyvelerimizi alalım. Turuncu meyvelerimizi ve sarı meyvelerimizi.
Bunları da güzelce koyduk. Çaydanlığımızın altını kapatalım ve alalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bakın buzdolabında karpuzumuz var. Karpuzumuzu da şöyle alalım. Ve bir tane de pastamız var. Pastamızı da unutmayalım. Ve artık soframızı güzelce hazırlayabiliriz. Hemen şöyle şuradan gelelim. Bir tane bardak alalım. Şuradan bir tane daha şöyle bardak alalım. Ve şuradan da iki tane tabak alalım. Arkadaşlar bakın güzelce koyduk. Şimdi şöyle pastamızı koyabiliriz. Meyvelerimizi, yani sarı meyvelerimizi, çayımızı şöyle ve yemeğimizi ve turuncu meyvelerimizi de koyduk. Tabii karpuzumuzu unutmayalım. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Buzlarımızı da güzelce şöyle alalım. Buzumuzu da şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar soframız çok güzel oldu. Hadi o zaman Barbie'yi çağıralım ve ona güzel bir sürpriz yapalım. Ay beni çağırmışsın Elina. Tam da kuaföre gidecektim. Ya Barbie senin saçlarına ne oldu böyle? Ay sorma sorma. Tamam. Arkadaşlar siz de bir gün Barbie'nin, yani başka bir videoda, yani gelecek videoda Barbie'nin saçlarını güzelce yapmamızı, taramamızı ister misiniz? Yorumlarda bekliyorum. Barbie bak sana sürpriz hazırladım. Ay çok güzel olmuş. Teşekkürler. Bunu biz arkadaşlarımızla beraber yaptık. Umarım beğenmişsindir. Hemen yemek istiyorum. Hadi o zaman yiyelim. Evet Barbie de gitti. O zaman ben de artık bulaşıkları yıkayabilirim. Bulaşık makinemizin kapağını açalım ve koyalım artık. Ay ne kadar da çok bulaşık varmış. Neyse şöyle kapağını kapatalım ve kuralım. Tamamdır. Şimdi şöyle güzelce açabiliriz. Arkadaşlar bulaşıkları da yerine koydum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videoyu ve gelecek videoları izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için zil tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.